Teleferikteyiz, Uludağ'a doğru çıkıyoruz. Bu bizim aslında ilk Uludağ gelişimiz. Biraz geç kalktık.
Evet, ilk ve yalnız son.
Neyse en azından çocukun öncesine yetişti. Evet, ilk Uludağ ve yalnız son gezimiz. Bilmiyorum hani son dört beş haftaya bir şey sıkıştırır mıyız da az kaldı. Sarıalan'dan kaçtık.
Niye?
Çok kalabalıktı.
Orası
Neydi?
İnanılmaz.
Ha, Çobankaya.
Çobankaya'ydı.
Çobankaya'dan kaçtık. Evet, Çobankaya'dan kaçtık.
Şimdi Sarıalan'a gidiyoruz.
Şimdi Sarıalan'a gidiyoruz.
Ve bugün yanımızda Neşem ve Okan da var.
I never understood a word they said. Kept running in the woods alone instead. Somewhere, somehow, I guess I lost it all. Try to keep it up and
Üçümüzün, üçümüzün Uludağ'da kalacağı eve geldik. Burası Karinna Konakları olarak geçiyor. Hatta şimdi kendi kalacağımız yere giriyoruz. Biz bahçesine, bahçesine değil de etrafına bayıldık. Zaten bu sene henüz kar görmemiştik ve şu an yağan kar. İşte etraf, zaten etrafı gösteririz birazdan. Ağaçlar, yağan böyle tipi bile olsa soğuk. O kadar hoşumuza gitti ki. Hatta şimdi içeriye girelim, birlikte içeriği de gezeriz.
and try to make it up for my mistakes.
Hazır mıyız evi göstermeye? Gel o zaman.
But everywhere I turn, some hearts will break.
Şimdi şunu söyleyelim önce. Teleferikten indik. Teleferikten indikten sonra ufak bir servisle yaklaşık böyle üç dört dakikada kalacağımız Karinna Orman Köşklerine geldik. Köşk diyorum ama aslında burası Uludağ'ın e, en güzel bungalovlarından birisi olarak geçiyor. Biz zaten bahçesine bayıldık demiştik. Şimdi size içeriği de göstereceğiz.
Gezdir bakalım bizi.
Gel, gel bakalım ya. Şuraya göstereyim önce. Burası balkonu ve mangalı. Şimdi içeri giriyoruz. Dur, ayaklarını,
Ne yapıyorduk?
ayaklarımızı böyle silkeliyoruz. Evet. Evimi lütfen kirletme. Evet, burası içerisi. Normalde bu arada hani genelde şöyledir. Bu kadar yüksekte ve soğukta daha önce kaldığımız bungalovlar genelde çok soğuk oluyordu. Şu an burada içerisi şimdiden çok sıcak. Bir kere onu sevdik. İkincisi zaten burayı görüyorsunuz. Oldukça geniş oturma alanı ve mutfak bir arada. Mutfakta da gayet böyle ikili bir ocağımız var. Onda mesela istediğimiz herhangi bir şey yapabiliriz.
Burası banyosu. <laughs> Yine söyleyeceğim çünkü buraya gelene kadar çok üşümüştük. Çok sıcak. Hatta aramızda şöyle bir şey dedik. Umut çünkü duş almadan asla sabahları çıkmıyor. <laughs> Sizce Umut e, eksi on yedi derece Uludağ soğuğunda sabah burada duş alır mı diye. Alacakmış. Alacak mısın?
Göreceğiz.
Alacakmış yani. Umut'un duş alabileceği kadar sıcak. Ben almayacağım.
Bir de şu su.
Evet, bir de şu su. E, bu su da şu an dışarısı dediğimiz gibi on yedi derece olduğu için böyle çok minik, eksi on yedi <laughs> derece olduğu için e, çok minik bir iki dakika açık bıraktık ki e, donmasın.
Eksi on yedi.
O zaman bir de yukarı, yukarıyı gösterelim. Yukarısı daha da sıcak. Üzerine basa basa söylüyorum. Sıcak. Gel çıkalım yukarıya. Gördüğünüz üzere bizim çocuk en azından şu ana kadar anne karnında bize bir sıkıntı gezerken çıkarmadı umarız. Son kalan beş altı hafta içinde böyle olur. Burası da yatak odası üst kattaki. Çok sıcak. Şu an bayağı konforlu duruyor. O yüzden herhalde bu akşam bayağı bir erken yatarız. Zaten yorulduk. Bunlar da sallanan sandalyeleri. Güzel mi? Sen sevdin mi? Ben çok sevdim.
E, çok güzel. Çok beğendim. Üst katı ben ilk defa görüyorum şu an.
Aynen, bence çok güzel. Aa doğru, sen ilk defa görüyorum. Ben bir çıktım. Önden kontrol ettim.
Çok güzelmiş. Çok beğendim.
O zaman
O zaman
misafirliğe gidiyoruz.
burada bir göbek var.
Evet ya. Burada bir göbek var. <laughs> Şöyle yandan da. Yani sekiz aylık hamile olduğum için olabilir mi?
Peki bu videoda neyden bahsedeceğiz onu söyle.
O göbek. Evet, bundan sonraki gezilerimizden ve planlarımızdan bahsedeceğiz.
Peki yani çocukla nasıl gezeceğiz?
Çocukla her türlü gezeceğiz ama biraz anlatalım. Çünkü malum muhtemelen bu Türkiye'ye bir kere son gelişimiz. Çocuktan önce, ondan önce de e, çocuktan önce yap- yapacağımız, eğer spontane bir gezi olmazsa son gezilerden bir tanesi. O yüzden çocuktan sonra ne yapacağız biraz onu söyleyelim dedik.
Evet. O zaman aşağı inelim.
O zaman aşağı inelim.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Nereye gidiyoruz?
Neşemlere ziyarete.
İadeyi ziyaret.
İade ziyarete akşam herhalde orada takılırız. Şişko Asya yollarda.
Hadi bakalım. Yine yandımın odunları da tuş, tutuşmuyor ki.
<laughs>
Rezalet. Şömine işi patladı bence ama.
Ama şu an bayağı sıkıntılı.
Şömine işi.
Şömine patlak.
Neyse şu an onlar meşgul. Ben söyleyeyim, ee, köfte ve köfte ve sucuk almıştık. Burada yapalım dedik. Bakalım.
İki saattir uğraştığımız ateşi e, resepsiyona söyledik en sonunda çünkü yakamadık. Çünkü mangal ıslaktı. Odunlar da ıslaktı. O yüzden yakamadık. E, öyle olunca yardım istedik. Şimdi o da benzinle falan geldi. Şu an yanıyor, yanmaya başladı. Bakalım odunları yavaş yavaş ısıtıyoruz. Kurursa bugün güzel bir şöminemiz olacak. Üzerinde de güzel bir sucuk yapacağız. Yoksa buradaki tavaya talim olacağız.
Yok yok yaparız ya.
Hadi bakalım. Göreceğiz.
Yapar mıyız?
Göreceğiz bakalım.
Ben de bu arada unutmadan şu hamilelikte sekizinci ay seyahatini anlatayım. Biliyorsunuz artık hamileliğin e, bugün itibariyle otuz ikinci haftasındayım. Yani doğuma az bir şey kaldı ama yine de son on günlük böyle bir kaçamak yapmak istedik. Bunun gibi aynı şekilde seyahatte, hamilelikte seyahat etmek isteyenler için yaptığımız şeyi söyleyelim. Aslında çok basit. Öncelikle doktoruma gittim. Berlin'de muayene etti. Uçabilir raporu verdi. T H'ye binerken gerçi onu sormadılar ama yine de yanınızda olması gerekiyor. Ve onun dışında buraya gelince de yine Uludağ'a gitmeden önce buradaki Türkiye'de gittiğimiz, sevdiğimiz bir doktora göründük. Artık yine son haftalar olduğu için. O yüzden de içimiz rahat. Şu an Uludağ'a geldim. Buradayım. İçimiz rahat. Minoş da bizi üzmüyor. Değil mi?
Evet.
Üzmüyor yani. Anası babası gibi e, gezenti çıktı. Şu an buradayken dikkat ettiğim şey tabii ki kendimi üşütmemeye çalışmak. Deli gibi içime içlikler giymek ve bir de onun dışında bol bol su içmek. Kaç kat var? Evet, bir sürü kat var. Evet.
<laughs> Koruma altına aldık mini.
Bitmiyor. Dur. Aynen. Mini koruma altına aldık. O yüzden içimiz rahat. Arkadaşlarımızla takılıyoruz. Ne yapıyorsun? Sucuk.
Sucuğumuzu, sucuğumuzu hazırlıyoruz. Mangalımız yandığına göre.
Yandığına göre.
Yandığına göre tam bir mangalcı gibi böyle.
<laughs> Şimdi amca moduna girdi. Anında mangalcı dayı moduna.
Canavar gibi oldu ya.
Şair Nebi'den <laughs> mangalcı dayı moduna.
Niye fular taktım diye. Boğazlık taktım diye daha doğrusu.
Hayır. Boğazlık hayır ama şu an üzerindeki sivit, hayır üzerindeki sivitle değil, Şair Nebi gibi şeyle, e, <laughs> içlik ve şeyle, boğazlıkla.
Dağcı boğazlı. Mangal yakmaya çalışıyorduk. Üstümüzü de korumaya çalıştık. Ne var yani, ailemizi düşündük.
Hı. Günaydın.
Herkese günaydın.
Herkese günaydın. Onda uykumuzu almış bir şekilde kalktık. Sonunda güya sabah erkenden kalkıp fayda yürüyecektik. Neyse şimdi yürürüz.
With my eyes still closed, feel it coming in.
Gidelim mi?
Golden, golden. I'll follow only golden, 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 golden things.
Mountain laurel high five for miles in spring.
Karda yürürken en sevdiğim şey de şu sesi duymak. O kadar güzel ki. Bir de sabahın kimsenin basmadığı kara sizin basıyor olmanız. Gerçekten çok güzel bir <laughs> his.
Golden, golden things.
Evet, şimdi
Sabah yürüyüşümüzü tamamladık. Yürüyüş derken öyle çok yürümedik tabii ki.
ama o kadar kar yağmış ki iki gündür burada tipi vardı hatta dün burada. O yüzden nereden baksanız burada yetmiş seksen santimlik kar var.
Şuraya kadar aynen.
Ee, o yüzden zorluydu ama çok güzel bir yürüyüş oldu.
Ya evet, bence de güzeldi ya. Bir de işte mesela akşam aslında çok uyumadık. Neden uyumadık diye sorarsanız <laughs> tabii ki de. Evet, babasının oğlu, e, gece ayakta gündüz <laughs> uyuyor.
Evet, bütün tekmeleri gece attığı için bizimki Asya'da doğal olarak uyuyamadı. Uyuyamayınca ben de uyuyamadım.
Ben de o-, ya sonuçta o da babası, onun da uyumaması gerekiyor. <laughs> Ben uyumuyorsam var, senin de çocuğun.
Doğru, haklısın.
Ben uyumuyorsam var, sen de uyumayacaksın.
Haklısın. Hatta bir ara hıçkırık tuttu.
Evet, hatta bir ara sanırım içeride yemek memek yedi, böyle bir şeyler oldu falan, hıçkırık tuttu. Neyse, e, uyuyamadığımız için sabah aslında biraz geç kalktık. Daha erken kalkıp yürüyebilirdik. Özlemişiz ya karlı havaları. Önerir misin burayı?
Evet. Evet, çok güzel. Ya bir de o kadar sessiz sakin bir yer ki böyle o kar gıcırtılarını duymak falan bayağı gerçekten güzel bir günlük kaçamak için güzel bir yer.
Bence de çok güzel.
Gerçekten doğası olarak çok güzel.
Yok, çok güzel ya.
Peki biz devamında size ne anlatacağız?
Devamında ne anlatacağız? Çocuktan sonra yapmayı planladığımız gezileri anlatacağız. Olur mu, olmaz mı? Onu burada hep birlikte göreceğiz. Ama biz hayalimizi
Çünkü, çünkü gelen mesajlarda işte çocuk doğduktan sonra artık gezmek çok zor, çocukla beraber gezemezsiniz diye o kadar çok me- mesaj geliyor ki biz de <laughs> gerçekten bunun böyle olmayacağını düşünüyoruz ve önümüzde yaptığımız planlarımız var.
görürüz. Çok fazla böyle mesaj geliyor. Hayır yani öyle bir şey yok. Bir, ikincisi çocukla da bal gibi gezilir. Çocukla gezen ilk çift biz olmayacağız. Bunun böyle yüzlerce örneği var.
Örneği var.
Ama biz hani çocukla gezme hayallerimizi en azından sizinle paylaşmak istiyoruz ki nah buraya yazdık falan diyelim yani.
Kesinlikle öyle. O zaman devam.
O zaman biz bugün aynen devam.
Evet, bu sefer de başka bir yerdeyiz.
Dün bungalovdan çıktıktan sonra bir günümüz daha vardı Uludağ'da. Biz de burada kaldık ama dünün tamamı uyuyarak ve dinlenerek geçti. Biraz yorulmuşuz.
Evet.
O yüzden en son dönmeden önce size söz vermiştik. Bebekle planlarımız nedir onu anlatarak videoyu öyle kapatalım dedik.
Evet.
Evet, biz bizim misafiri en geç Mart ortası, hatta Mart sonu bekliyoruz demiştik. Mart.
Misafir.
Yani misafir sonuçta on sekiz yıl bizde kalıp muhtemelen o da hayatını yaşamayacak mı?
Bilemiyorum. Okey, on sekiz yıllık bize.
Ya tamam, önemli misafiri. Evet, en önemli, hayatımızın en önemli misafirini Mart sonu hayatımıza bekliyoruz. Hayatımızın ortasına bomba gibi düşmesini.
<laughs> Evet.
Ve daha sonra, e, iki aylıkken Türkiye'ye gitme ve yazın bir kısmını Türkiye'de geçirme planımız var.
Evet, sonrakinde de aslında şöyle, Almanya'daki sistemden biraz bahsetmek gerekiyor. Normalde Almanya'da Elternzeit dedikleri bir süre var. Nedir bu? Ebeveyn zamanı diye çevriliyor. Ama şöyle, mesela doğum yapıldıktan sonra anne veya babanın toplam on dört ay bizim için.
on dört ay. Şu an birlikte kullanılırsa on dört ay
Ya tabii bu süre uzatılabiliyor, kısaltılabiliyor. Bu tamamen size kalmış bir şey ama bizimki, e, biz on dört ay planlıyoruz. E, bunun yaklaşık yedi ayını al-, Asya alacak, e, çocuğa bakmak için. E, sonraki yedi ayını da ben alacağım.
tek bakacak.
Evet, çok o konuda çok cesaretliyim.
Tek bakacak çocuğa, yedi aylık çocuğa yedi ay boyunca.
<laughs>
Neyse.
Evet, çok da güzel olacak bence. Hepiniz de göreceksiniz bunu. <laughs> Şöyle bir ayını çakıştırmayı planlıyoruz.
Evet.
Yani alt, Asya'nın son a-, yedinci ayı benim ilk, e, ayım, e, birlikte olacak diye planlıyoruz ve o bir ayda, e, dünyayı gezmeyi planlıyoruz.
Evet.
O nedir? İşte karavanla Porto'ya gitmeyi planlıyoruz.
Yani dünyayı, Av-, Avrupa'yı en azından.
Ha, Portekiz, Avrupa'yı.
Avrupa'yı diyelim.
Evet, bir karavan kiralayabiliriz. Belki oralarda, e, gezebiliriz. Onun dışında Japonya planlarımız var.
Evet, sığmasa bile bu bir ayı uzatabiliriz. Hani en azından iş izinlerimizden kullanıp.
Evet.
Yani bizim daha ve bu iki aylıkken onu şöyle bir, e, Türkiye'de bir yaz geçirtip daha sonra da altı aylıkken önce karavanla Sicilya veya Portekiz, ondan sonra da Japonya eğer sınır açılırsa planımız var diyoruz. Bunu buraya söylemek istedik ki en azından böyle bir kayda geçsin.
Evet, sor, yapabilecek miyiz? İşte evet, yapabilecek miyiz?
Üşenmeyelim sonra.
İşte onu hep beraber zamanla göreceğiz.
Ya çünkü şöyle oluyor, hani genelde şey diyorlar, e, işte çocuk olduktan sonra üşeneceksiniz, çocuk olduktan sonra hiçbir yeri gezemeyeceksiniz ki biz aslında yani gezeceğimize eminiz. Çünkü bunu hamilelikle ilgili de söylüyorlardı.
Evet.
Şu an, e, sekiz aylıkken otuz iki haftalık <laughs> hamile bir şekilde Uludağ'da dağdayım. O yüzden, e, bence bunun cevabını vermiş olduk.
Ve hatta kuzey ışıkları planlarımız da var.
E, evet, kuzey ışıkları.
Şu ana kadar hala kuzey ışıklarını göremedik.
Evet, kuzey ışıkları planımız da var.
Belki bebemiz görür.
Evet, o zaman da yaklaşık on bir aylık falan olmuş oluyor. Onu Lapland'a götürme planımız var.
Evet.
İlk bir seneyi böyle planladık.
Planlarımız böyle.
Heyecanlıyız. Yolda bir blog bakalım. Üç kişi.
Yeni bir gezgin yetiştiriyoruz hep beraber.
Evet. Evet. Anne karnından itibaren şu an yetiştirmeye başladık bile. Öyle. Bakalım bundan sonrası için çok heyecanlıyız. Zaten çok az bir zaman kaldı. Son ayları da, hatta son haftaları artık sizinle daha detaylı paylaşıyor olacağız.
Evet, bizden, bizden bu seferlik, bu videoluk da bu kadar.
Bu kadar. Geliyor macera. Evet. Maceralar yükleniyor. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve zile basmayı unutmayın. Bu haftalık da Yolda Blog'dan bu kadar.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Güle güle, hoşçakalın.